Buster Biladerlerin bir videosuna daha hoş geldiniz. Tekrar giriyorum. Buster Biladerlerin bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir önceki videomuza benzer olarak e, tekrardan bir deste profili videosu çekiyoruz. Yine bir e, turnuva kazanmış deste. E, Invoked Shaddoll Dragoon isimli bana üçüncülük getiren desteği tanıtacağız size, bugün profilini çekeceğiz. Bakırköy Game Club'a buradan selam yolluyoruz. Kendilerinin hazırladığı remote turnuvasına katıldık. Ve bu şekilde güzel bir sonuç elde ettik. Hız kesmeden başlıyoruz. Canavarlarda Shaddoll kısmında üç tane Squamata mevcut. Zaten Squamata'nın ne yaptığını herkes biliyor gibi. Bilmeyenler için de e, kenara bir yere zaten koyduk şeyini, açıklamasını, videoyu durdurup da izleyebilirsiniz. E, basitçe Construct'ın yaptığı şeylerin aynısını yapıyor. Güzel bir Dark kartı. Flip efekti de Man-Eater Bug tarzı çalışıyor. Flip yapıyorsun, bir tane canavarı targetlayıp yok ediyorsun. üç tane Wendy. Bunlar destenin olmazsa olmazlarından, yani Shaddoll kartları arasındaki en iyi kartlar diyebilirim, en çok iş yapan, ama tabi diğer hani yerine göre diğer Shaddoll kartları da gayet güzel çalışıyor. Bunlardan bir tanesi. Bir tane Hedgehog oynuyorum. Ha, bu arada Shaddoll'un, e, Shaddoll, Ray Shaddoll Wendy'nin efekti flip'le bir tane canavar getiriyor. İşte mezarlığa gitme efekti de direkt olarak e, desteden setliyor bir tane Shaddoll canavarını. O yüzden güzel. Shaddoll Hedgehog oynuyorum. Hedgehog iki tane aslında yani çok da şey yapmadı. Açmadı beni. Çok fazla e, canavar kombosu gitmeyeceğim için. Nel Shaddoll Ariel çok önemli bir kart. Yani üç tane D D Crow <laughs> atmanızı sağlıyor gibi söyleyebilirim. Gerçekten güzel ve yani gerektiği duruma göre de bir önceki videomuzda da Shaddoll videomuzda da bahsetmiştik. Yani flip efekti çeşitli kombolara da sebebiyet verebiliyor. Shaddoll Dragon bir tane, yani çok fazla spell üzerine oynayan deste yoktu turnuvada. Bu Eldik ya da işte farklı şekilde diğer e, desteler gibi. O yüzden e, Bounce efektini bir kere kullandım yanlış hatırlamıyorsam. Dragon ama e, yine de bir tane olması gerekiyor. Ve Shaddoll Beast destenin en iyi draw engine'lerinden. Hem e, discard olarak attığınızda size bir kart veriyor. Flip yaparsanız iki kart çekiyorsunuz, bir tanesini atıyorsunuz. Cost değil atmak e, efektler çalışabiliyor falan. Shaddoll'larla gayet güzel çalışıyor. Shaddoll canavar kısmı bu kadardı.
Bunu şuraya ayıralım. Sırada e, Invoker Package diyebileceğimiz üç tane Aleister, üç tane Invocation, üç tane Meltdown ve bir tane Terraforming var. Yani <laughs> Normal Summon Aleister zaten e, destenin ana olayı gibi bir şey maalesef. Normal Summon Aleister, Invocation alıyorsunuz. Melt, elinizde Aleister yoksa hiç problem değil. Meltdown oynuyorsun, Aleister geliyor. Meltdown'un güzel olayı seni Fusion spell'lerden koruyor abi. Yani e, bir sonraki kartların arasında olan e, Shaddoll Fusion denilen kart normalde Ash Blossom yiyebiliyor üzerine aktivasyonunda. Fakat Meltdown varken e, kendisi Ash Blossom yiyemiyor. Aynı şekilde e, Invocation elinde kart varken kullanacaksan Ghost Bell yiyebiliyor. Fakat Magical Meltdown varken Ghost Bell yiyemiyor tarzı şey. Zaten Magical Meltdown'un text'i de yan tarafta mevcut olacaktır. üç tane oynuyorum çünkü üç tane gelmesi hoşuma gidiyor. E, çeşitli profillerde iki de gördüm. Ama bence optimali üç bunun Invocation'ın. Ya hiçbir şey olmasa bile, Aleister olmasa bile elinden e, Winda Pass yapmana yardımcı olabiliyor. Invoker'lar bu kadar. Yani bu package hakkında karmaşık hislerim var açıkçası arkadaşlar. Yani Dark Magician, Red Eyes ve Red Eyes Fusion. Dragon Package. Ya brick sağlayabiliyor. Brick yaratabiliyor. Eline geldiyse mesela Dark Magician ve Red Eyes geldi. Ee, ve hani oyunun belli noktalarında kullanman gerekiyor fakat kullanırsan geri dönüşü olmuyor. Yani Dragon'a çıkamıyorsun mesela şey yapınca. Mezarlığa gidince gibi gibi gibi. Ama Dragon'da gelince gerçekten geçilemez bir duvar olarak e, mevcut. Bu arada Red Eyes Fusion normalde yine aynı şekilde e, eşlenebiliyorken, Ash Blossom yiyebiliyorken, Magical Meltdown sahadayken aynı şekilde e, korunmakta. Bunu da hatırlatmadan geçmeyelim. Dragon Package'e geçtik. Hand Trap'lerden altı tane oynuyorum. Hand Trap sayısını azalttım. Ash Blossom. Yani olmazsa olmaz Hand Trap'lerden birisi. Ve Nibiru. Main'deki Nibiru girdim çünkü combo destelerin olacağını birazcık tahmin ediyordum şeyde, turnuvada. Ve Nibiru hiçbir şey olmasa bile güzel bir light target. Ee, Construct için veya Mechaba için bu deste profilinde üzerine konuşmak için gerekirse. Ve hiçbir zaman elinde patladığını da e, görmedim şimdi bu e, oynadığım oyunlarda.
Gerçekten güzel bir board wiper diyebiliriz Nibiru için. Hand trap'lerde bu kadardı. Spell'lere geçtim. Shaddoll Fusion. Yani Shaddoll Fusion kırık bir kart. Karşı tarafta şey varsa, ekstra desteden gelen kart varsa Fusion'ı desteden yapıyorsun. Direkt olarak atıyorum Nibiru ve e, şey attım. Ne onun ismi? Squamata attım. Destenin içerisinden Construct geldi. Komboma başladım. Gerçekten çok kıymetli bir kart Shaddoll Fusion. O yüzden üç. El Shaddoll Fusion gerekli noktada Schism görevi görüyor. Setliyorsun. Normal Summon üzerine açıyorsun. Ya Special Summon üzerine açıyorsun. E, Winda getiriyor falan. Quick Play spell olması o yüzden güzel. Ve e, Super Polymerization. Super Polymerization olayı şimdi şöyle. E, ekstra desteğe birazdan bakacağız da. Mecha şey Aleister oynadın, Aleister Ash'lendi atıyorum. Ve herhangi bir şekilde normal summon'a çıkamıyorsun. Super Poly senin Aleister üzerinden karşıda Light varsa, karşıda Dark varsa, karşıda Fire varsa direkt olarak e, rakibin kartı üzerinden bir e, Fusion Summon'a çıkmanı sağlıyor. Fusion kart'a çıkmanı sağlıyor. Aynı şekilde Winda ya da e, Construct gibi kartları da kolayca access sağlayabiliyorsun en e, yaygın tiplerinden biri olarak Light ve Dark oyunda. O yüzden Super Poly burada tercihim oldu main deck içerisinde. İşime de yaramadı değil. Trap olarak da bir tane Red Shaddoll Incarnation ve mutlaka olması gereken bir tane Shaddoll Schism. Red Shaddoll Incarnation e, destenin Monster Reborn'u bile diyebiliriz kendisine. Aynı şekilde mezarlık efekti de var flip yaptırmak üzerine. Schism, Schism gerçekten kırık bir kart. Yani fiyatının artmasına şaşmamalı. Mezarlığından ya da sağından banishleyerek bir tane Shaddoll kartı getiriyorsun. Shaddoll kartı, Shaddoll Fusion kartı getiriyorsun. Fusion Summon yapıyorsun galiba. Okuyamıyorum tekstini şu anda. Ee, direkt olarak şey abi, Dark getirdiysen Dark Banish sağdan gönderiyorsun. Send to Graveyard. Light getirdiysen Light gönderiyorsun falan. Güzel bir kart. Ve hani aynı şey gibi El Shaddoll Fusion gibi e, Special Summon üzerine açarsan çok fazla da bir şey bırakmıyorsun. Özellikle Winda getireceksen. Çok fazla bir seçenek bırakmıyorsun karşı tarafa. Ekstra desteğe gelelim. Ekstra destede iki tane Winda mevcut. Destenin en iyi kartı diyebilirim. En azından Shaddoll için. Çok güzel bir floodgate yaratıyor. Cannot be destroyed by an opponent's card effect. Yani Saldırması gerekiyor. İki tane Salamangreat matchup'ına denk geldim. Tek Special Summon'da mümkün değil, saldıramıyor. Atağına yetişemiyor yani. O yüzden Winda gerçekten önemli bir kart. Bir Shadow ve bir e, Dark canavarla yapılıyor. Apkallone. Apkallone e, güzel bir negator aslında. Şeyle özellikle Schism'le e, gayet güzel çalışıyor. Permanegate bırakıyor. E, Battle'la yok olmuyor. Mezarlığa gidince işte şey yapıyorsun, kart alıyorsun, kart gönderiyorsun, efekt çalıştırıyorsun falan. Gayet güzel bir olayı var Apkallone'un da. O yüzden bir tane oynuyorum. Construct, <laughs> yani Construct e, main engine aslında. Yani deste yani şey yapabiliyorsun. Construct getirdin, Schism attın, Schism'i geri çevirebiliyorsun bu mezara gittiğinde. O yüzden güzel. Özel yani efekti de atağı çok güzel zaten. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz atağı var. Efekti direkt e, Special Summonlanmış canavara saldırınca onu kart efektiyle olmuşçasına yok ediyor falan. Öyle bir güzel özelliği var Construct'ın. İki tane oynuyorum. Main extra deck'te aslında e, yer kalmadı. O yüzden birkaç kartı kısmak zorunda kaldım. Normalde Construct'tan üç oynuyordum. <laughs> El Shadow Shekhinaga. Shekhinaga şöyle. E, şimdi şeye bakınca, şöyle matchup'lara bakınca çok fazla Earth gelebileceğini tahmin ettim açıkçası turnuvada. E, Melffy vardı zaten. E, Zoodiac vardı. Prank-Kids vardı. Başka e, Salamangreat e, com şey first board'u için özellikle Bagooska oluyor. O da Earth. O yüzden Shekhinaga tercihimdi. Şey, Super Poly target olarak aslında. Normalde Earth canavarıyla e, getiremiyorum kendisini destede. Tamamen Super Poly target olarak tutuyordum. Birkaç kere de işime yaradı açıkçası. Özellikle Bagooska Pest'ten kurtulmak için Shekhinaga'ya çıkmışlığım var. Bunu şuraya koyayım. Onun dışında Shaddoll e, füzyonlarından aslında bu kadar. Invoked Caliga. Ya Caliga güzel bir floodgate. Özellikle şeyle yan yana durunca, Winda ile falan yan yana durunca on numara oluyor. Sadece bir kere canavar efekti aktive etmeye kalkabiliyor iki kişi de. Ve e, sadece bir tane canavarla saldırılıyor. Güzel bir floodgate olarak sahada duruyor kendisi. Purgatrio O T K'ler için e, Prank-Kids e, matchup'ında bayağı işime yaradı. F C'ye buradan selam söylüyoruz. Prank-Kids matchup'ında çok fazla işime yaradı Purga. Yani Archetype'ın en iyi Negator kartı olan Mechaba. Zaten tek Negator kartı. Bayağı iyi. Şöyle çok fazla bir şey söylemeye gerek yok Mechaba üzerinden zaten. Yani Ultimate Providence. Onları da şuraya kaldırdık.
Ee, Package'ın zaten olmazsa olmazı Dragoon ve Verte Anaconda. Yani öncesi, yani önceden de belirttiğim gibi e, güzel yani getirebilirsen, çıkarabilirsen güzel ama brick şansı da çok fazla doğuyor destede. O yüzden e, düşünmedim değil ama hani kazandırmadığı oyun var mı? Zor. O yüzden kendisini seviyoruz. Bricklerini not so much. Ve e, Gravity Controller, Almiraj, Secure Gardna Link canavarları olarak. Gravity Controller e, Construct'ta Extra Monster Zone'a getiriyorsun. Gravity Controller koyuyorsun. Mezarlığa attığın Schism direkt olarak eline geliyor. Sonra Schism'i açıp Gravity Controller artı herhangi bir Shaddoll canavarı dersen mezarlıktan ya da mezarlıkta varsa Gravity Controller tutmak istiyorum dersen de direkt olarak e, Winda'ya veya mezarlığında işte şey varsa, iki farklı attribute'de canavar varsa Negator olarak Apkallon'u getirebiliyorsun. Salamangreat, Almiraj ve Gardna'da tamamen Normal Summon Aleister üzerine Almiraj, onun üzerine de Gardna çıkıp bir Mechaba oluşturmak için. E, Magistus linkini alamadım henüz. Magistus linkini alınca da Almiraj ve Gardna'dan vazgeçeceğiz zaten. E, Extra deck de bu kadardı. Side deck'e ne girdim? Side deck de şöyle. Bir tane Pankratops. En iyi going second kartlarından. Direkt olarak patlatabildiğin bir e, kart efekti oluyor yani. O yüzden güzel. üç tane Ghost Belle. Yani çalıştığı durumlar oluyor. Yani Earth de aynı şekilde. Shekinaga'da çıkabilirsin Negate efekti için. Çok tavsiye etmem. Dark Ruler üç tane. Yani board'u durdurmak için esasında. Cosmic Cyclone. Cosmic Cyclone önemli. Ee, çoğu matchup şeye baktığı için aslında karşıma gelen mesela iki tane şey vardı. Salamangreat vardı. Salamangreat'in bir tane kartını yok edersen en azından biraz durdurma şansın olabiliyor. Ya da Prank Kids'in e, setlediği Pandemonium'u patlatırsan falan güzel olaylar yaratıyor sana. Onun dışında Pendulum matchup'ları için Antispell almıştım. Ne, ne kadar mantıklı bilemiyorum ama e, Pendulum'ları ilk turdan Antispell'le durdurmak gayet keyifli oluyor. Ve e, iki x'te Dimensional Barrier. E, Dimensional Barrier iki tane olduğu için iki x oynuyorum. Aslında üç olsaydı bunlardan bir tanesini kısıp Dimensional Barrier üç diyebilirdim. E, desteden bu kadar aslında. Main'i gördük, extra gördük, side'ı gördük. Dediğim gibi üçüncülük kazandırdı bana. Gayet iyi bir e, şey.
Sıralama. E, bu tarz içeriklerin devamı için e, videoya like atıp abone olmayı ve e, yorum falan da atmayı unutmayın. Çeşitli profiller de gelecek arkadaşlar. E, şeylerden bağımsız olarak. Shaddoll'dan ya da artık Invoke'dan biz sıkıldık falan dediyseniz Invoke'dan falan da bağımsız olarak. E, sizleri seviyoruz ve görüşmek üzere.